Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz videoya. Lütfen arkadaşlar videoyu beğenip lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hadi bakın arkadaşlar, lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Az önce Sonic'ler arkadaşlar, kötü Sonic'ler şehrimizi bastı ve ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten ne yapacağım bilmiyorum. Abi dışarı çıkamıyorum. Bütün evleri arkadaşlar kontrol ediyorlar ve arkadaşlar bulanları yani vallahi artık harçlık kesiyorlar, haraç kesiyorlar, her şey arkadaşlar alıyorlar, paralarını alıyorlar ve dövüyorlar arkadaşlar. Ben ne yapacağım onu da bilmiyorum. Abi bakayım lan, bizi gördü mü acaba? Arkadaşlar bir dakika. Dülülül dülülül. Bir dakika arkadaşlar, telefonum çalıyor, şunu bir çıkartayım bakayım. Alo Sonic, ne oldu? Alo kanka, oğlum kötü Sonic'ler şehri bastı lan. Oğlum çok fena durumdayız lan, bizim eve gelecekler kanka, çabuk bize yardıma gel. Oğlum biliyorum biliyorum lan, benim evi basacaklar. Arkadaşlar lütfen kötü Sonic'leri yenmemiz için lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanka ne diyorsun ya? Ne oğlum, ne like lan? Oğlum like gelirse yeneriz lan bunları, yeneriz vallahi yeneriz lan. Tamamdır arkadaşlar, lütfen like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. 300 bin kişilik efsane bir aile olacağız. Kanka ben bakıyorum, bir dakika bekle bakayım. Senin eve birazdan kaçamak yollarla geleceğim oğlum da. Oha oğlum, bunlar çok kalabalıklar lan. Arkadaşlar orada görüyor musunuz? Aynen. Kanka tamam, sen kapat telefonu istiyorsan hafiften. Ben sizin eve doğru geleceğim, tamam mı? Tamam arkadaşlar, o zaman görüşürüz kanka, çabuk gel, yanına silah milah da alabilirsen al oğlum ya. Çok zorlanacağız, inanma çok zorlanacağız. Oğlum bebek Sonic de korkuyor lan, çabuk gel lan çabuk. Arkadaşlar like atmayı unutmayın, hadi görüşürüz. Tamamdır, hadi bakalım. Arkadaşlar doğru söylüyor Sonic de bu arada. Like atıp abone olmayı unutmayın. 300 bin abone olacağız. Ben şimdi ne yapsam ya abi, çok fazlalar bunlar arkadaşlar. Bunları yenemem tek başıma. Abi şuna bakın, Sonic aynen evde. Abi her yerdeler ya, her yerdeler. Bir dakika arkadaşlar, kapı çalıyor. Ding dong. Abi kapı çalıyor, hemen şöyle bir gidip arkadaşlar bakayım acaba kim diyeceğim de. Bakayım arkadaşlar, tamam ben buradan onu görebiliyorum ama o beni göremiyor. Kimse var mı lan içeride? Kimse var mı lan? Kapıyı açın lan, kapıyı açın. Kıracağız. Allah arkadaşlar, buraya mı saklansam acaba? Dur lan, dur dur. Yok yok arkadaşlar, evden kaçacağım ben. Evden kaçacağım. Sonic'in eve gideceğim arkadaşlar. Şöyle kılıç var burada. Başka bir şey var mı? Tamam, başka bir şey yok. Abi bir dakika, altın elma falan var. Arkadaşlar bunu da alayım. Setimi de alacağım abi. Set de alacağım. Acaba hangi seti alsam acaba arkadaşlar? Şöyle abi bir tane set alayım ya. Bir dakika, şu seti alıyorum arkadaşlar. Şöyle şunu da giydim. Tamam arkadaşlar, arka bahçeden kaçacağım ve gizlice arkadaşlar Sonic'lerin evine gideceğim. Abi kimsenin beni görmemesi lazım. Biraz sessiz olacağım arkadaşlar. Şöyle bakayım ve Allah! Oğlum bu ne lan? Şehri kaplamışlar. Şerefsizler arkadaşlar, burada da var. Bir dakika, hemen Sonic'in eve giriyorum ben. Hemen giriyorum abi. Şöyle girdim. Oğlum lan neredesin oğlum? Kaç dakikadır seni bekliyoruz lan. Evet Kaan amca neredesin ya? Oğlum bekleyin lan, bekleyin. Oğlum dışarıda full kötü adamlar var. Oha arkadaşlar, her yerdeler, her yerdeler. Kanka ne yapacağız ya, ne yapacağız? Ne yapacağımızı biliyorum ben. Senin kanka şey vardı. Neydi?
Silahlarım milahlarım vardı. Anca gidip savaşacağız. Kanka bunları sen görmedin galiba. Okulun orada ne var oğlum? Baksana bir yukarı kattan. Biz yukarı kattan baktık ama çok fazla kafanı gösterme. Tamam bekle bakayım burada. Geliyorum. Arkadaşlar şuna bakın, şuna bakın. İnanılmaz fenalar. Arkadaşlar oha, okulun orada filan da varlar. Abi yok. Nasıl savaşacağız bilmiyorum. Ama ben bir gideceğim. Sonic oğlum senin şeyler yok muydu ya? Neydi? Sonic ordun falan yok muydu? Var kanka da nasıl savaşacağız oğlum? Benim Sonic ordum 20-30 kişilik bir şey. Oğlum sadece onlar savaşmayacak ki, biz de savaşacağız lan. Biz de, ama durun siz burada savaşmayın siz. Hatta gel sen bana gel. Bebek Sonic sen şurada bekliyorsun, tamam mı? Gel bakayım amcanı takip et. Arkadaşlar şöyle Bebek Sonic amcasını takip etsin. Oğlum silahlar neredeydi lan? Sizin de silah milah yok muydu? Var kanka, çekmecede oğlum, çekmecede. Hemen al istiyorsan. Tamam kanka alıyorum, bekle bakayım. Şarjörler var burada. Tamam güzel, şarjörler burada kalsın. Ok var, ok da kalsın. Ah silahla yay. Tamam arkadaşlar güzel güzel güzel. Valla ben bunlarla iyi savaşırım yani. Oo bir de dürbünü. Aynen kanka ama biz nasıl savaşacağız oğlum ya? Kanka artık elle melle bir şeyler yapacaksınız oğlum. Yapacak bir şey yok. Hatta oğlum siz gelmeseniz bile çok iyi olur ya. Neyse hadi bakayım beni takip edin. Hemen şöyle gidelim bakalım. Arkadaşlar kendi Sonic ordumuzu yaratacağız Allah. Öyle aslında şey var bunlar da arkadaşlar şey yapacağız. Hadi bakalım Bebek Sonic sen savaşa gelmeyeceksin. Hatta babam bile gelmeyebilir. Aynen babam da gelmeyecek lütfen, ben çünkü çok korkarım tek başıma. Tamamdır, sen çok korkarsan senin yanında babanı da şey yaparız. Siz beyler buradan bir şeyler bir şeyler taş maş fırlatın, tamam mı? Tamamdır kanka ya, vallahi elimizden geldiğince destek oluruz oğlum. Biz de elimizden geldiğince destek olacağız tabii ki de. Aferin aferin Sonic, vallahi aferin. Buradaydı değil mi ordu? Aynen kanka oradaydı ordu. Orada mı kanka? Evet evet burada. Şöyle arkadaşlar ben şunu şöyle yapayım. Tamamdır. Arkadaşlar şu orduları da bir alayım bakayım. Abi ordumuzla savaşacağız. Hadi bakalım arkadaşlar kendi savaşımızı çıkartacağız. Aa bunlar dayak yemek için geldiler arkadaşlar bu şehre ve onlara dayak yedireceğiz. Tamamdır kanka, hadi bakalım siz beni burada bekleyin. Ben savaşıp geliyorum. Hadi bakalım kanka, Allah'a emanet ya. Hadi görüşürüz. Vallahi arkadaşlar bir like atın da adam moral bulsun ya, yemin ederim ya. Hadi bakalım arkadaşlar like da atmayı unutmayın. Şöyle gidiyorum abi, şehre bakın ya. Şehre bakın. Hadi bakalım arkadaşlar tam gaz gidiyorum. Gelin lan buraya. Bir dakika gelin lan bu tarafa. Arkadaşlar ben kendi adamlarımı da saldım buraya. Hop bir dakika. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar kendi ordumu saldım. Kendi ordumu saldım derken şöyle geberin bakayım. Tamamdır arkadaşlar şöyle birkaç tane daha ordumu salıyorum. Tamamdır. Hadi bakayım gel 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 arkadaşlar ordularımı salıyorum bu tarafa doğru. Gelin bakayım gel gel arkadaşlar şöyle hop tamamdır. Abi hepsini salacağım. Hepsini hepsini arkadaşlar kendi ordumu salacağım. İyi Sonic ordusu vs kötü Sonic ordusu arkadaşlar. Tabii ki de iyiler kazanacak her zamanki gibi. Hop şöyle hepsini salıyorum arkadaşlar, ben kapışmama gerek yok ya. Benim kapışmama var, ben gerek yok. Şöyle hop arkadaşlar ben alıyorum. Gelin lan bu tarafa, ben de savaşacağım tabii ki de. Hop tamamdır arkadaşlar şöyle arkalara da adamları bırakacağım. Gelin lan bu tarafa. Gel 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 arkadaşlar şöyle 2 3 Mehmet amcanın dükkanını kurtaracağız. Mehmet amcanın dükkanını kurtaracağız. Tamam güzel arkadaşlar şöyle hop bir tane daha bıraktım. Bir tane daha bıraktım. Tamamdır arkadaşlar şöyle tamamdır. İyi, iyi Sonic arkadaşlar bayağı iyi gidiyor bu arada.
Şöyle. Hadi bakayım. Siz gençler şunları halledersiniz, ben gidiyorum. Hadi bakayım, hadi hadi, durmak yok, durmak yok, durmak yok. Saldırıyoruz arkadaşlar, saldırıyoruz. Hadi bakalım, hep birlikte gidiyoruz. Şöyle hop, bir dakika, ben tüm orduyu bir çekeceğim. Tüm orduyu bir çekeceğim. Arkadaşlar tüm orduyu kendime bir çekeceğim. Şöyle hop, bir dakika. Bir dakika, şöyle arkadaşlar şunları bir şey yapayım ben be. Hepsini salacağım. Tamamdır arkadaşlar, okulun içine de bir tane saldım. Şuraya da arkadaşlar okulun içine de bir tane salıyorum. Şöyle tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar, savaşı bir onlar başlattı ama bu gece bitiren biz olacağız. Hadi bakalım şöyle hop, hadi geber lan sen de arkadaşlar. Vallahi bunlar çok kalabalıklar. Bizim iyi Sonic ordusuna götüreceğim ben bunları. Gel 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 arkadaşlar, iyi Sonic'lere doğru götürüyorum ben bunları. Hadi bakayım gençler, siz bir karşılayın şunları. Şöyle hop, tamamdır. Abi tüm orduyu bu tarafa doğru çekmem lazım benim. Şöyle gel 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 arkadaşlar, şöyle şunu ben bir geberteyim. Tamamdır. Sen de gel lan. Arkadaşlar çatıdakileri direkt gebertiyorum zaten. Hiç sormaya bile gerek yok. Şöyle gel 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 arkadaşlar, tüm okulu çekmem lazım benim. Hadi siz de gelin koçlar. Hadi bakayım arkadaşlar, içeride iyi Sonic vardı. Nerede lan bunlar? Bir dakika, nerede bunlar abi? Gel gel gel. Hepiniz gelin, hepiniz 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 hepiniz. Arkadaşlar bütün sürüyü peşime taktım, getiriyorum. Şöyle hop, sana gel, sana gel, sana gel. Arkadaşlar bunların hepsini iyi Sonic'e doğru götürüyorum. Hadi bakayım iyi Sonic'ler, dalın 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 dalın. Arkadaşlar hadi bakalım, fight başlasın. Şöyle hop, bir dakika, ben de şöyle. Hadi bakayım arkadaşlar, ben de artık kaçıyorum. Şöyle gelin bakayım. Arkadaşlar bu tarafa doğru çekersem iyi olacak. Tüm iyi Sonic'ler bunları karşılasın. Aa bak hala orada var. Hala orada var. Ben şunları da bir gebertiyorum arkadaşlar. Hadi bakayım şöyle. Gebertin. Gebertin. Aferin oğlum. Aferin size. Şöyle arkadaşlar hepsini gebersinler. Şöyle ben de birkaç tanesini vurdum. Tamamdır. Hadi bakın arkadaşlar, ben artık buradan çekiliyorum. Oha, evin üstünde de bir tane varmış. Şöyle hop. Tamamdır arkadaşlar, şöyle o evin üstündeki öldü mü bilmiyorum ama. Aa ölmemiş. Şöyle tamamdır, onu da öldürdük. Hadi oğlum, hadi lan dalın. Arkadaşlar şöyle. Tamamdır, şunu da geberttik, güzel. Hadi abi oyuncakçıya doğru hafiften giriyorum. Oyuncakçıya girdim. Şehrin sonunda da varmış. Gel gel gel. Arkadaşlar ben valla bu savaşı kazanacağımızı zaten düşünüyordum. Şöyle hop, bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Arkadaşlar güzel. Şöyle bir tane kafasından vuracağım. Güzel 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 güzel. İyi savaştık. Şöyle siz de geberin lan. Siz de geberin. Hop arkadaşlar burada da adamlar var. Geber lan. Geber lan şerefsiz. Arkadaşlar tamamdır. Arka bahçeye gidiyorum hemen. Hemen kolluyorum arkadaşlar. Abi iyi Sonic'ler nerede ya? Vallahi arkadaşlar iyi Sonic'ler yok. Ben burada tek başımayım. Şöyle gel bakayım. Çı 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 çı. Hadi bakayım. Arkadaşlar hepsini gebertiyorum. Sen de geber lan. Hop şuradan da bir tane vurduk. Çok iyi çok iyi çok iyi. Hadi bakayım arkadaşlar şuradan da bir dalıyoruz. Çı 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 çı. Hadi bakayım sen de geber, sen de geber. İşte bu. İşte bu. Çok güzel çok güzel çok güzel. Başka var mı abi?
Başka yok galiba arkadaşlar. Neyse, savaşı biz kazandık. Hop bir dakika, orada biri var. Orada biri var. Şöyle gel bakayım sen bu tarafa koçum. Gel bakayım bu tarafa koçum. Şöyle arkadaşlar hop, bu da geberdi. Enayi. <laughs> İşte bu. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar savaşı kazanan taraf olduk. Ve bütün kötü Sonic'leri arkadaşlar şehirden kovduk. Aferin de arkadaşlar bir dakika şöyle. Şu yukarıda bir tane adam var. Onu da gebertsek iyi olur ya. Şöyle onu da gebertiriz arkadaşlar, sıkıntı yok. Neyse o zaman bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Aferin lan vallahi oğlum, adamsın ya sen. Eyvallah eyvallah beyler, siz olmasanız kazanamazdık. Neyse arkadaşlar o zaman sağda bir tane video var. Solda da kanalımız var. Sağdaki videoyu izleyerek dünyanın en güzel videosuna gidebilirsiniz. Soldan da dünyanın en güzel kanalına abone olabilirsiniz. Hadi bakalım, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve hala tıklamayanlar var. Sen tıklamadın bak. Vallahi tıklamadın. Tıklamayı unutma. Sen tıklamadın. Tıkla. Hadi bakalım tıkla. Seni bekliyoruz şu anda. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.